Sevgili arkadaşlar, Fiziğin İddialı kanalı Özgür Fizikçi'den hepinize merhabalar. Bir soru çok bilgi kısmında bugün sizlere kırılma, renk, tam yansıma karışık, tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli bir soru çözeceğim. Ve her zaman olduğu gibi sizlere diyorum ki lütfen önce videoyu durdurun. Soruyla sizler önce bir uğraşın, sonra çözümü hep beraber takip edin. Demiş ki değerli arkadaşlar, düşey kesidi verilen kabın tabanında bulunan K ışık kaynağından çıkan ışınlar sıvının üst yüzeyinde S alanındaki kısmı aydınlatıyor. Buna göre S aydınlık alanı arttırmak için işlemlerinden hangileri yapılabilir demiş. Öncelikle arkadaşlar soruyu algılamaya çalışıyorum. Çünkü soru çok normal, çok anlaşılır bir soru değil. Soruda bize şundan bahsetmiş. K ışık kaynağından çıkan ışınlar var. Bunlardan sadece ikisini göstermiş. Halbuki bu K ışık kaynağından arkadaşlar sonsuz sayıda ışık ışını çıkar ve bu ışık ışınları elbette her doğrultuda hareket eder. Ama bize şundan bahsetmiş. Sıvının üst yüzeyinde S alanındaki kısmı aydınlatıyor. Şimdi mantıken düşünüyorum. Buradan çıkan ışınlar niçin sadece şuradaki S kesit alanını aydınlatıyor da şu kısımları aydınlatmıyor? Şimdi bunu mantıken bulmam lazım. Eğer bunun sebebini arkadaşlar anlayamazsam sorunun çözümünü yapmam çok da mümkün olmayacaktır. Bu esnada aklıma şu geliyor. Normal şartlar altında arkadaşlar bakın burası çok kırıcı bir ortam, burası az kırıcı bir ortam. Şimdi çok kırıcı ortamdan çıkan ışınlar az kırıcı ortama her zaman geçebilirler miydi? Her zaman geçemediklerini biliyoruz. Çok kırıcı ortamdan az kırıcı ortama ışınlar normalde geçiş yaparken normalden uzaklaşırdı. Öyle bir açı gelirdi ki arkadaşlar ışın yüzeyi yalayarak giderdi. Buna biz sınır açısı demiştik. Sınır açısından daha büyük bir açıyla gelen ışınlar da tam yansıma yapar, diğer ortama geçemezdi. Peki şu sınır açısından itibaren ışık kaynağından gelen ışınlar diğer ortama geçemediğine göre burayı benim aydınlık görme ihtimalim var mı? Elbette yok. Niye? Görme olayı bir ışıklı cisimden çıkan ışınların göze ulaşmasıyla gerçekleşir. Şu kısımdaki ışınlar diğer ortama geçemediğinden dolayı buraları biz karanlık, burayı aydınlık görürüz. O zaman şimdi rahatladık. Nasıl rahatladık arkadaşlar? Buradan gelen ışınlar diğer ortama geçmiş ama şu ışından itibaren, yani S kesit alanı büyüklüğünden itibaren şuradan gelen ışınlar tam yansıma ve sınır açısıyla geldiği için yüzeyi yalamış. Tam yansıma yapan ve yüzeyi yalayan ışınlar göze ulaşmadığı için sadece şu orta kısımdaki S kesit alanına ait yer aydınlık olarak görülmüş.
Bize demiş ki işlemlerinden hangileri yapılabilir? Ne için? S aydınlık alanını arttırmak için. Arkadaşlar bu S'nin artabilmesi için ne olması lazım? Sınır açısı azalmalı mı? Sınır açısı artmalı mı? Önce buna karar verelim. Buradan çıkan ışınların da diğer ortama geçmesini, şuradaki S kesit alanının artmasını istiyorum. O zaman şuraya yüzeyin normalini çizsem, hatta onu buraya alayım arkadaşlar, biraz daha kafanız rahatlasın. Şu S kesit alanı, çünkü soru gerçekten karizmatik ve atletik bir soru, heder olmasın. Buraya ışınlar geldi, yüzeyin normalini çizdim, bu bana sınır açısını verdi. Daha geniş açılarla gelsin ki şu aradaki ışınlar da diğer ortama çıksın istiyorum. O zaman şuradaki açıya beta dersem, şu geometri bilgimi kullandığımda beta'nın alfadan daha büyük olduğunu anlarım. Yani burada ne olmuş arkadaşlar? Bakın sınır açısı artmış. Yani ben öyle bir şey yapacağım ki sınır açısını arttıracağım. Bakalım hangileri arttırır? Sıvı yüksekliği H'ı arttırmak. Değerli arkadaşlar, biz bu kabın içerisine bir az daha sıvı ilave edersek, yani şu H sıvı yüksekliği artarsa buradan gelen ışın bu noktaya ulaştı. E şuradaki açı alfa ise elbette buradaki açı da alfa olacak ama daha üst bir noktaya ulaştığı için S kesit alanı artacaktır. Birinci öneri yapılabilir. Sıvının kırıcılık indisini arttırmak. Sevgili arkadaşlar bakın buraya dikkat ediyoruz. İki ortam arasındaki kırıcılık indis farkı artarsa ışının diğer ortama geçmesi kolaylaşır mı, zorlaşır mı? Yani ben buradan bir ışık ışını gönderdim. Bu ışık ışınını gönderdiğimde bu ışık ışını burada yüzeyi yaladı. İki ortam arasındaki kırıcılık indis farkı artarsa sınır açısı, yani diğer ortama geçmek zorlaşır. Diğer ortama geçmek zorlaştığından dolayı arkadaşlar daha küçük açılarda bile bu ışın yüzeyi yalayarak gider. Yani kesit alanı S azalır. Kırıcılık indisi daha büyük arkadaşlar, daha büyük ışık kullanmak. Şimdi kırıcılık indisi daha büyük ışık kullanmaktan kastı ne? Biz biliyoruz ki mor ışığın kırıcılık indisi büyük ve yine biz biliyoruz ki arkadaşlar kırmızı ışığın kırıcılık indisi küçük. Biz kırıcılık indisi daha büyük bir ışın kullanırsak yine sınır açısını küçültürüz. Sınır açısı küçülürse de S kesit alanı küçülecektir diyoruz. Dolayısıyla ne yapılabilir arkadaşlar? Yalnız bir yapılabilir. Allah tuttuğunuzu net yapsın. Hepinize başarılar.